Akademisyenlerin ve yüksek lisans doktora öğrencilerinin üniversite yerleşkesinde yetiştirdiği tıbbi ve aromatik bitkiler bayram havasında hasat edildi. Van Yüzüncü. Yıl Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Hasat Bayramı etkinliği tarıma gönül verenleri bir araya getirdi. Rektör Profesör Doktor Hamdullah Şevli, deneme ekimlerinin yapıldığı alanın vatandaşların da ilgisini çektiğini belirtti.
Burada fotoğrafçılıkla ilgili hem sosyal medya fotoğrafçıları hem profesyonel fotoğraflar fotoğraf günleri düzenliyoruz. Hem lavanta bahçemizde hem ekinezya bahçemizde hem çok sayıdaki tıbbi ve aromatik bitki bahçemizde güzel görsel fotoğrafı yakalamak isteyen fotoğrafçılarımız fotoğraflarını çektikten sonra hasat bayramımızı gerçekleştiriyoruz.
Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi'nde akademisyenler ve öğrenciler birlikte üretim yapıyor.
Bahçemizin, bitkiler bahçemizin birinci önceliği eğitimdir. Özellikle Ziraat Fakültemizde farklı bölümlerde, ilgili bölümlerde eğitim öğretim gören lisans öğrencilerimiz burada direkt uygulama alanlarını, deneme tarlalarıyla çalışmalar yapabiliyor. Hem de lisansüstü öğrenciler deneme yayınlarını burada, altyapılarını burada çalışıyorlar. İkinci önceliğimiz genetiği koruma.
Projenin mimarı Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Tunçtürk ise hedeflerinin katma değeri yüksek ürünler elde etmek olduğunu söyledi.
Ziraate gönül vermiş birçok Van halkı bugün burada Hasat Bayramı'nı kutlamak için buradaydı. Biz Hasat Bayramı'nda her yıl burada yetiştirdiğimiz bitkilerle ilgili, hasat ettiğimiz bitkilerle ilgili genel bilgiler vermeye çalışıyoruz. Özellikle aromatik bitkilerden farklı katma değeri yüksek ürünlere dönüştürülebilecek ürünler yapmaya çalışacağız.
Üniversite kampüsünde gerçekleştirilen etkinliğe 3000'e yakın misafir katıldı. Hasat Bayramı etkinliğiyle tanıtımı yapılan tıbbi aromatik bitkilerin Van genelinde üretiminin yaygınlaştırılması hedefleniyor.